Hayatının büyük bir bölümünü bilime adamış olan Yunan bilim adamı ERATOSTHENES, Helenistik çağda yetişmiş en önemli ve öncü bilginlerden birisiydi. Çok yönlü bilgisiyle ve değişik konularda yazdığı kitaplarla genç yaşta ün kazanan bu filozof, günümüz bilim adamlarının da birçok çalışmasına ışık tuttu. Araştırmaya ve yeni şeyler öğrenmeye çok meraklı olan ERATOSTHENES, bir gün kütüphanede papirüs üzerine yazılı kitaplardan birinde Nil Nehri çavlanı dolaylarındaki Siena adlı kentte yere dikilen sopaların 21 Haziran günü gölge yapmadıklarına dair bir yazıya rastladı. Yazıda yaz günlerinin en uzun olduğu gün dönümünde saat öğleye yaklaştıkça tapınak sütunlarının gölge boylarının kısaldığı ve tam öğle zamanında güneş en tepedeyken hiç gölge kalmadığı bilgisi yer alıyordu. Deneye yönelik bir beyinsel yapıya sahip olan ERATOSTHENES, öğrendiği bu yeni bilgilerden yararlanmak ve bu olağanüstü olayı gözleriyle görüp deneyimlemek için sabırla 21 Haziran gününü bekledi. O gün geldiğinde İskenderiye'nin merkezindeki düz bir araziye gitti ve elindeki sopayı toprağa dikey bir şekilde yerleştirip beklemeye başladı. Güneş en tepeye geldiğinde Eratosthenes'i oldukça şaşırtan bir olay gerçekleşti. Güneş ışığı iki sopaya aynı eğim açısıyla düşüyordu. Fakat buradaki sopa 21 Haziran günü gölge yapıyordu. Hemen yere diktiği sopanın gölge açısını hesaplayan ERATOSTHENES, bu gölgenin 7 derecelik bir açı oluşturduğunu fark etti. Dünyayı bir daire olarak düşünen ERATOSTHENES, buradan yola çıkarak İskenderiye ile Siena arasındaki mesafenin dünyanın merkez noktasından da 7 derecelik bir açı oluşturması gerektiğini düşündü. Dairenin toplam açısı 360 derece olduğuna göre 7 derecelik bir açı 50'de birlik bir parça anlamına geliyordu. Bunun üzerine ERATOSTHENES parayla bir adam kiraladı ve ona İskenderiye ile Siena arasındaki uzaklığı ölçtürttü.
Siene'den İskenderiye'ye dek yürüyerek bu ölçümü yapan kişi aradaki uzaklığın bugünün ölçüsüyle 800 kilometre olduğunu saptadı. Eratosthenes 800 kilometreyi 50 ile çarptığında yer küremizin çevre ölçüsünü bulmuş oluyordu. Bu sonuç 40.000 kilometreydi. Deney merakını kullanarak yer küremizin ölçüsünü %1-2'lik hata payıyla bulabilmişti. Bugün bile astronomlar Güneş sistemi dışındaki mesafeleri ölçerken onun bu geometrik hesaplama yöntemini temel alıyorlar. Bilimin her alanına katkı sağlamış olan Eratosthenes, asal sayıları bulmak için de basit bir algoritma geliştirdi. Eratosthenes kalburu olarak bilinen bu algoritma, asal sayıları bir sınır olmadan bulabilmeyi sağladı. Bir tablo çizip birden 100'e kadar olan sayıları bu tabloya yerleştiren Eratosthenes, 2'den başlayarak her sayı için sırasıyla katları sildi. Önce 2'nin katlarını, daha sonra 3'ün katlarını, 5'in katlarını derken tabloda silinmeden kalan sayılar asal sayıları oluşturdu. O günden bu yana Eratosthenes kalburu asal sayıların seçilmesinde temel algoritma olarak kullanıldı. Antik Yunan'ın usta matematikçisi Eratosthenes, genç yaştan itibaren kendisini bilime adayarak matematik, coğrafya ve astronomi alanlarında gösterdiği başarıyla çağdaşlarının arasından sıyrılıp haklı bir ün kazandı.